Merhabalar, Bayram Erat ben. İstanbul Pomak Kültür Derneği'nin başkanıyım. Mesleğim mali müşavirlik ama burada bulunmamızın nedeni Pomaklık, Pomakça, etnik kimliğimiz. Pomakça bir Slav dili. Slav dilleri üçe ayrılıyor. Batı Slav dilleri Çekler ve Lehler. Doğu Slav dilleri işte Rusya, Belarus, Ukrayna, Letonya, Estonya ve Güney Slav dilleri işte Balkanlarda olan Sırpça, Hırvatça, Makedonca, Pomakça, Bulgarca. Yug güney demek Slavca'da. Yugoslavya da Güney Slav Birliği. Yani Tito çok zeki bir adam. Güney Slav Birliği'ni kurmuş. Bizim Pomakçamız Güney Slav dilleri grubundan ve Güney Slavlarıyla çok kolay, iyi anlaşıyoruz. En çok Makedonca ve Bulgarca'ya yakın bir dil. Onlarla çok kolay anlaşabiliyoruz. Türkiye'de Pomakçanın her dilin dört unsuru var. Konuşmak, anlamak, okumak ve yazmak. Diğer etnik dillerde olduğu gibi bizim de sıkıntımız şey, biz Pomakçayı konuşuyoruz, anlıyoruz. Benim ana dilim. Ben Türkçeyi ilkokulda öğrendim, ilkokula başlayınca öğrendim. Çok iyi konuşuyoruz ve anlıyoruz ama okuma yazmada sıkıntılarımız vardı. Bunu bir bilinç oluştuktan sonra geliştirdik. Ben hem Kirilcesini hem Latincesini şu anda biliyorum ve hakimim. Ama yazılı bir Pomak edebiyatımız yok, Pomak şiirlerimiz yok, Pomak masallarımız yok. Arkamızda güçlü bir Pomak, işte Pomak Dil Kurumu, Pomak Tarih Kurumu yok. O yüzden diğer dillerden, Balkanlardaki diğer Güney Slav dillerinden 100 yıl geriye kaldık. Yani onlar aslında 1870'li yıllarda Bulgarca, Hırvatça, Slavca, Sırpça, Pomakça aynı seviyedeydi. Hiçbirinin edebiyatı yoktu. Hiçbirinin hikaye kitapları, şiir kitapları, dil kurumları yoktu. Ama onlar devletleşti ve bunun avantajlarını yaşadılar. İşte dil kurumları, Bulgarların ilk hikayeleri 1890'larda başlıyor. İşte 1900'lerin başında Türkiye'nin de edebiyatı 1900'lerde, 1890'larda başlıyor. Biz çok zor bir süreç yaşadık. Balkanlarda kaybeden taraftaydık. Balkanlarda 500 yıllık Müslüman Osmanlı hakimiyetinden sonra 1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nda Hristiyanlar kazandı, Slavlar kazandı ve Müslümanlar orada kaybetti. 1870'li 80'li yıllarda Balkanlarda %54 Müslüman nüfus vardı. Şimdi %8, %7, %8 çıkmaz. %46 ya sürüldü, sürgüne gitti, göç etti ya da katledildi. O yüzden gittiğimiz yerlerde de çok dağınığız. Hep bir böyle göçmen, işte yeni gelmiş şey durumundaydı ama son 100 yılda Türkiye içinde rahat bir şekilde büyüdük. Ulus devlet baskıları dünyanın her yerinde vardı. Avrupa'da da vardı.
Yani İtalya'da, Almanya'da, Bulgaristan'da, Yunanistan'da ne kadar ulus devlet hakimiyeti ve ulus halkın baskın kimliği varsa Türkiye'de de o kadar vardı. Biz de ondan etkilendik diğer halklar gibi ama Pomaklar Balkan ülkeleri içinde en rahat Türkiye'de. Yani bu gerçek bir şey. Şimdi temas ettiğimiz kardeşlerimiz aynı şeyi söylüyor. Yani siz Bulgaristan'dan bu etnik kimlikle uğraşan bir arkadaşım öyle demişti. Gidenler kalanlardan çok daha rahat etmiş yüzyıl demişti. Ben katılıyorum ona, onlardan daha rahatız. Şimdi Türkiye'de son bu Facebook'un gelişmesi aslında daha da geniş toparlayalım. Yani Gorbaçov'un Glasnost ve Perestroikasıyla ve işte kapitalizmin, dünyanın küresel güçlerinin İngilizceden, hamburger ve şeyden tek hakimiyet dünya oraya gidiyordu. Yani İngilizce konuşan, hamburger ve yiyen, kola içen bir şeye gidiyorduk. Egemen güçler dünyadaki yerel kültürleri katlettiklerini, yok ettiklerini fark edince, işte Amerika'da Kızılderililer, Avustralya'da aborjinler yok olunca egemen güçler bunu fark etti ve işte Kevin Costner'ın Kurtlarla Dans filmi bir Kızılderililerden özür dileme filmidir. İşte Nicole Kidman'ın Avustralya filmi aborjinlerden özür dileme filmidir. 1994'lerde çekildi bu filmler. UNESCO 99'da Ana Diller Günü yayınladı. İşte etnik kimliklerin yaşaması, kültürlerin yaşaması gerektiği konusunda egemen güçler bir fikir geliştirdi ve ondan sonra Türkiye'de de etnik kimliklerin hiçbiri kendini ifade edemiyordu 90'lara kadar. İşte Gorbaçov'un perestroikasıyla, Türk Anayasası'nda 141, 142, 163'ün değişmesiyle Türkiye'de de açılımlar oldu. Facebook gelişti, internet gelişti. Oradan Pomaklar, diğer halklar birbirini buldu. Ve şimdi sosyal medyada bir edebiyatımız, bir yazımımız, bir şeyimiz gelişti. Diğer etnik dillerin de gelişti. Bundan sonra yazılı edebiyatımız, Pomak mutfağımız, Pomak tarihimiz şimdi 5 yıl önce gelseydiniz bu sergiye koyacak kitabımız olmazdı. Şimdi 15 tane kitabımız, koymadığımız 8-10 kitap daha var burada. Hızla gelişiyor, yazıyoruz ve Pomak dili, edebiyatı, kültürü gelişiyor. Pomak mutfağı, Pomak müziği de gelişecek. Yani Amin Maalouf kökler demiyor, yolların başlangıcı diyor, öyle bir kitabı var. Biz de yolların başlangıcındayız, yolun başlangıcındayız. 2050-2100 Pomakları yaşatacağız, Pomak kimliğini yaşatacağız diyorum. Teşekkür ederim.